Selamlar dostlar. Bugün sizlere bir yatırım sitesi olan Megro nokta com'u tanıtıyorum dostlarım. Megro nokta com'a giriş yaptığımızda biz böyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. İlk olarak siteye kayıt olabilmemiz için buraya telefon numaramızı doğru bir şekilde giriyoruz dostlarım. Bir alt kısmında login password'a şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra onun bir alt kısmında ise security password var. Bu security password para çekimi yatırdıktan sonra para çekimi yaparken kullanacağımız şifre arkadaşlar. Bunu e, kesinlikle unutmayınız. E, şifre e, yani bir daha değiştirme ihtimaliniz yok. O yüzden arkadaşlar bu önemli bir e, prosedür. Onun bir altında invite code bulunuyor. Bu invite kodu arkadaşlar ben de videonun açıklama kısmına kendi linkimi koyacağım. Oradan ulaşarak siteye bağlantı sağlayabilirsiniz dostlarım. İsterseniz e, aynı şekilde benim invite kodumla siteye bağlayarak daha fazla ödüller kazanabiliriz. Onun bir alt kısmında ise burada gördüğünüz üzere e, bir invite code bulunuyor arkadaşlar. Pardon, atak bölümünde verification numaraları bulunuyor. Bu verification numaralarını sol kısma doğru bir şekilde giriyoruz ve sign up butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde başarılı bir şekilde kayıt olmuş oluyoruz. E, ben daha önceden kayıt olduğum için şu anda hemen siteye giriş yapıyorum dostlarım. Gördüğünüz üzere siteye giriş yaptık. Megro nokta com bizi bu şekilde karşıladı dostlarım. Total balance'ımız şu an sekiz yüz T R X. Site bize promosyon vermiş dostlarım. Gördüğünüz üzere sekiz yüz T R X yani, e, görüyorsunuz. E, arkadaşlar bakacak olursak ladies and gentlemen demişler burada from beş T R X beş T R X'te arkadaşlar dört kırk bin T R X arasında para yatırımları yapabiliyormuşuz. yüzde iki buçuk oranla günlük e, withdraw yapabiliyormuşuz arkadaşlar gördüğünüz üzere. E, bunların hepsine teker teker biraz sonra bakacağız. E, biraz aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar şu an main account'umda sekiz yüz T R X bulunuyor. O da altmış dört dolara tekabül ediyor gördüğünüz üzere. Bir de reward account bulunuyor arkadaşlar. O da ödül e, paralarımız orada birikiyor gördüğünüz üzere. Join to be true millionaire demişler. Use cloud mining and DeFi technology to ensure that all users get the most T R X revenue demişler. Cloud mining DeFi teknolojisini kullanarak bütün e, user'lar, şeyler yani üyeler çok daha fazla T R X kazanıyor demişler. Detaylara bakabilirsiniz buradan. Platform data display'leri yani birikmiş karları, profitleri arkadaşlar gördüğünüz üzere bir milyardan fazla. Üye sayıları da gördüğünüz üzere arkadaşlar iki milyondan fazla üyeleri mevcut membership'leri buradan gelip inceleyebilirsiniz. Anlık olarak profitler hep değişiyor burada. Biraz aşağıda hakkında kısımları mevcut. We are at our best demişler. Hakkında kısımlarını buradan gelip inceleyebilirsiniz dostlarım. Gördüğünüz üzere kendilerinden burada bahsetmişler. Aynı zamanda demişler kuantitatif e, ta-, takaslar ve DeFi teknolojisiyle çok daha fazla kolay bir şekilde blockchain üzerinden transaction yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan bahsetmişler. Gördüğünüz üzere gelip buradan bakabilirsiniz. Burada global partnerler mevcut. Binance, e, Bitfinex, KuCoin, F T X, Gate nokta i o ve Kraken olmak üzere ünlü şirketler uzun süredir partnerleriymiş dostlarım. Gördüğünüz üzere. Yani, e, Megro'nun zaten uzun süredir yaklaşık bir beş senedir dört senedir, e, yürürlükte olan bir şirket. Buradan gelip global partnerlerini de takip edebilirsiniz arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz.
İlk olarak dostlarım e, sizlere bugün deposit yapmadan önce sitenin Wikipedia'sından bahsetmek istiyorum. E, sitenin ait Wikipedia mevcut. Ben de videonun açıklama kısmına koyacağım dostlarım. Oradan inceleyebilirsiniz gördüğünüz üzere. E, buradan arkadaşlar history geçmişleri iki bin yılından iki bin yirmi bir yılına kadar, iki bin yirmi iki yılına bütün mevduatları var arkadaşlar gördüğünüz üzere. E, şey İngilizler tarafından düzenli bir şekilde düzenlenmiş arkadaşlar, gördüğünüz üzere bakacak olursanız. iki bin on altıda arkadaşlar online direct yatırım sistemlerini oluşturmuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Megro Investment Suspend demişler. Burada dört nokta dört milyon e, avro üzerinden yatırım yapmışlar ve ağır çekimler yapmışlar. Ukrayna'nın bir Avrupa üzerinden bir şirketiymiş arkadaşlar. E, sponsorshipleri burada mevcut. E, official sponsorları gördüğünüz üzere Chelsea Flower Show'muş arkadaşlar. E, büyük bir şirket zaten bu da. Onun dışında e, uzun bir geçmişleri e, olan sponsorları Ski Schools, e, Ski School, e, onlara şeymiş gördüğünüz üzere Ski Resort'lardan burada inceleyebilirsiniz. İşleri arkadaşlar gördüğünüz üzere business'larda Ann Richards'ı buradan gelip inceleyebilirsiniz. Richard e, Wilmot da aynı şekilde fund managerleriymiş Megro'nun arkadaşlar. Spor olmak üzere de Anthony Oliver rugby player'mış Yeni Zelanda takımında bin dokuz yüz doksan altı ile iki bin yedi sırasında. Lan Fairbairn da rower'mış, Summer Olympiklerde bin dokuz yüz yirmide şampiyon olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan gelip e, Megro'nun tanıtımlarını inceleyebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar sertifikaları mevcut. White paper'ları, Megro White Paper gördüğünüz üzere ben de videonun açıklama kısmına koyacağım. yirmi dört sayfalık bir white paper'ları mevcut. Bütün açıklamalar var gördüğünüz üzere background, arka planlar, teknoloji konseptleri, smart contract'ları hepsi burada mevcut arkadaşlar. Gelip e, inceleyebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına ben de belirteceğim dostlarım. Oradan, oradan ulaşabilirsiniz kolay bir şekilde. Smart contract framework'larını gördüğünüz üzere bir e, şekilde anlatmışlar. E, buradan gelip takip edebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şimdi siteye geri dönelim. Bugün sizlere ilk olarak deposit'ten bahsedeceğim. Sonra withdraw yani para çekimlerine değineceğiz. Deposit'e gelelim. Bizi burada bir sekme karşılıyor. Mining account ve investment account. Bizi ilgilendiren kısım mining account olacak arkadaşlar. Ee, burada bahsetmişler Singapur zaman dilimine göre yirmi dört saatte bir e, yenileniyormuş. Para çekimleri yapabiliyormuşuz. Ee, onun dışında seçim yaparken dikkatli olun demişler. Bizi ilgilendiren kısım mining account olduğu için mining account'a geliyoruz. Arkadaşlar burada şirketin kendi wallet adresi var. Bu wallet adresi para yatırım yapacağız. İsterseniz kare kod ile de yatırım yapabiliyoruz. Ee, en az beş T R X yatırabiliyormuşuz dostlarım. Ben bugün elli Tron yatıracağım. elli T R X siteye yatırım yapacağım. Uzun süre gelmez sayfayı yenileyin demişler. Hiç telaş etmeyin demişler arkadaşlar. Ee, para yatırdıktan sonra da buna basacakmışız. Adresi kopyaladım hemen, copy succeed'leri gördüğünüz üzere. Şuradan hemen gelelim, Tron linki açalım dostlarım. Buradan send diyorum. E, linki buraya yapıştırıyorum, şirketin I D'sini gördüğünüz üzere T L, T L ile başlıyor. Next diyorum. Buradan arkadaşlar Tron'u seçiyorum. elli Tron yatıracağım ben. Buraya elli yazıyorum. Send diyorum. Benden bir Tron kesiyor arkadaşlar yatırım yaptığım için. Sign dedikten sonra transaction submitted dedi. Gördüğünüz üzere para yatırımını başarıyla gerçekleştirdim dostlarım. Şöyle bir refresh attığım zaman evet, param şu an gönderildi. Ve click here after done transfer butonuna başarılı bir şekilde basabilirim.
Bastım arkadaşlar. E, şimdi birazcık bekleyeceğiz. E, yaklaşık bir beş on dakika içerisinde arkadaşlar hesabımıza paramız yatacaktır. Hesaba para yattıktan sonra videoya devam edeceğim dostlarım. Gördüğünüz üzere dostlarım elli tronumuz şu anda siteye yüklendi. sekiz yüz elli T R X'imiz sitemizde mevcut dostlar. Gördüğünüz üzere T R X Deposit Mining üzerinden buradan incelemenizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar paramızı yatırdık. Şu anda depozitimizi yaptık ve hesabımız başarılı bir şekilde withdraw'da, yani para çekimine aktif oldu dostlarım. Home'a gelelim. Şimdi sizlere nasıl günlük olarak yirmi dört saatte bir yatırdığınız para miktarına oranla para çekmeyi göstereceğim arkadaşlar. Withdraw'la giriyoruz. Gördüğünüz üzere ben şu anda arkadaşlar e, yaklaşık elli tron, yaklaşık değil tam elli tron yatırdığım için günlük olarak bir nokta yirmi beş T R X çekebiliyorum. Buraya Quote'ya bir yirmi beş yazıyorum. Burada main wallet seçili oluyor arkadaşlar. Adres bölümüne ise evet dostlarım, e, adres bölümüne ise buradan hemen TronLink'e giriyoruz. Adresimizi buradan kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz ve bir alt kısmına ise arkadaşlar kendi security password'ımızı yazıyoruz. Arkadaşlar zaten videonun başında size söylemiştim security password'ın önemini ve confirm butonuna basarak gördüğünüz üzere bir nokta yirmi beş T R X'imizi başarılı bir şekilde withdraw yaptık dostlarım. E, bu şekilde paranızı gelip buradan günlük olarak yatırdığınız para miktarına oranla her gün çekebilirsiniz yirmi dört saatte bir dostlarım. Daha sonra home bölümüne geldiğimiz zaman dostlar e, withdraw deposit bitirdik ve share bölümü mevcut. Share bölümüne geldiğimizde gördüğünüz üzere burada register bölümü var arkadaşlar. Bu linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve arkadaşlarınız bu linkten size kayıt olursa eğer çok daha fazla ödüller kazanabiliyorsunuz. İsterseniz kare kodla da arkadaşlarınızı siteye davet edebilirsiniz dostlarım. Share your referral link and start earning demişler. Daha fazla kazanmaya başlayabilirsiniz demişler. Ben de videonun açıklama kısmına dostlarım kendi e, linkimi bırakacağım. Oradan siteye bağlantı sağlayarak çok daha fazla ödülü beraber kazanabiliriz. Davet ettiğiniz kişiler her zaman sizin burada team var. Team bölümünde dahil olur arkadaşlar. Takım bölümünde sub bir, sub iki, sub üçe ayrılıyor gördüğünüz üzere. E, level bir olan kişiden, e, yani takımımıza katılan level bir olan kişinin yaptığı yatırımdan yüzde on bir komisyon alıyorsunuz. Level iki olan kişinin yaptığı yatırım, yani bu takımımıza girdi ya arkadaşlar bir arkadaşınız. O arkadaşınızın invite linkiyle link, takıma giren kişi level iki oluyor. Bu e, giren kişinin invite linkiyle takıma giren kişi level üç olmuş oluyor. Ve bundan yüzde onluk bir komisyon alıyorsunuz. Level ikiden yüzde beş ve level üçten ise yüzde ikilik yatırımlarından komisyon alıyorsunuz arkadaşlar. Ben de bir açıklama kısmına linkimi koyacağım demiştim. Oradan siteye bağlantı sağlayarak bana destek olabilirsiniz. Ee, onun dışında burada bir bildirimler var. Notification'lara bakalım. Notification'lara baktığımız zaman Sincerely Tired demişler. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere Telegram e, Mi Megro mevcut. Buradan tıklayarak arkadaşlar Telegram kontak gruplarına, yani Customer Servislerine, John Wilson'a, menajerleriymiş, ulaşabilirsiniz dostlarım. Burada mevcut gördüğünüz üzere. Buradan takip edebilirsiniz. Bütün mevcutlar burada mevcut arkadaşlar. Onun dışında burada da zaten investlardan aldığınız yüzdelikler hepsi arkadaşlar profitlerin yüzde ikilik günlük, mesela onda beş yüzde yüzde iki, yüzde binde yüzde bir buçuk, yedi günlük investe binde beş yüzde iki buçuk olmak üzere Hepsi yatırımlarda mevcut, göstereceğim sizlere. Ecooperation'ları mevcut arkadaşlar. Do you hold T R X Coin, T R X Coin'den bahsetmişler. Buradan gelip inceleyebilirsiniz. Daily Earnings, günlük ödüller arkadaşlar. Telegram Customer Servisleri gördüğünüz üzere Megro seksen sekiz arkadaşlar. Telegram Customer Servislerine ulaşabilirsiniz buradan. Onun dışında WhatsApp'ta da aynı şekilde Customer Servisleri mevcut. Gelip ulaşabilirsiniz. Depozitlerden alacağınız ödüller de zaten az önce göstermiştim sizlere. Invite ödüllerinde de arkadaşlar level bir olan kişiden işte kaçmış gördüğünüz üzere e, yüzde on, level iki olan kişiden e, yüzde dört, level üç olan kişiden ise yüzde ikilik bir oranla invest, e, komisyon alıyorsunuz dostlarım. App uygulamaları mevcut. Uygulamayı da indirerek aynı şekilde siteye telefondan da bağlantı sağlayabilirsiniz. Onun dışında mining bölümüne geldiğimiz zaman şu anda Cloud Mining e, burada arkadaşlar gördüğünüz üzere e, yüzde dörtlük bir orana düştü. Gördüğünüz üzere View All dediğimiz zaman mining profit yirmi dört saatlik bir oranla burada çalışıyor arkadaşlar. Gelip buradan inceleyebilirsiniz, yatırımlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar ve daha fazla para kazanabilirsiniz. Invest bölümüne geldiğimiz zaman da burada yaklaşık gördüğünüz üzere iki, dört, beş tane product list mevcut. T R X Daily Rate yüzde ikilik üç günlük yatırım yaptığınız zaman on T R X en az yatırabiliyormuşsunuz. üç gün sonra yüzde ikisi ile geri çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, paranızı giriyorsunuz. Ne kadar girmek istiyorsanız şifrenizi giriyorsunuz ve confirm dedikten sonra yatırdığınız parayı ayarlayabiliyorsunuz. E, yedi gün, on beş gün, doksan güne kadar çıkıyor. doksan günde de en az altmış bin tron yatırıyorsunuz ve doksan gün sonra yatırdığınız paranın yüzde yedilik oranıyla geri çekim yapabiliyorsunuz dostlarım. Ee, burada az önce zaten göstermiştim. Customer servisleri mevcut. Megro seksen sekiz Customer servisine aklınıza takılan soru için ulaşabilirsiniz. Ee, arkadaşlar Me bölümüne geldiğim zaman ekstra olarak profit listler burada mevcut. Profit listenizi, yaptığınız yatırımları, çekimlerin hepsini buradan takip edebilirsiniz. Onun dışında transfer to main account'tan reward account'a para yatırım yapabiliyorsunuz dostlarım. Şöyle bir silelim şunu hemen. Ee, burada transfer bir paranızı girip reward account'a aktarım yapabilirsiniz confirmleyerek. E, sistemimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.